Bugün e, Roblox'ta <clears throat> pizza pizzada çalış oyundayız ve hmm, göreli, görüyoruz, bakarız ne içinde var. Şimdi ben bunu seçiyorum. Bunu yazıyor. Ve bakarız nerede çalışalım. Nerede ben bilmiyorum. Burada mı? Orada mı? Sanırım burada çalışalım çok daha iyi. Şimdi diyor ne yapalım? Diyor bunu burada koyalım. Bunu burada ve bitti. Burada, bunu burada, bunu burada ve bitti. Böyle. Şimdi hep koyuyoruz, hep koyuyoruz, hep koyuyoruz. Ve gidiyor o tarafa. O tarafa ne yapıyor? O tarafta <clears throat> adamlar e, bu şeyleri götürüyor. O tarafta, yani her evin içinde götürüyor. Lütfen subscribe edin ve like atın. Teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağız? E, bu vay be, benim evim ne kadar güzel ve küçük. Yo, benim evim küçüktü, şimdi büyüktü diyordum. E, pizza ya pizza geliyor hep. Pizza istemiyorum. <laughs> Pizza verme. Tamam. Şimdi hep pizzaları koyuyoruz. Koyuyoruz içinde ve e, bu diyor evet bu iyi. Evet bu iyi. Öyle oyun yani. Ve vay, ne oldu? Aa, şimdi e, şey oluyor. Sanırım. Ben şimdi bunları o taraftan alıyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle. Arabamın ya abi götürdü. Tamam. Araba oturuyorum ve mesela B, B dört yazıyor diyor o tarafta. Burada B dört. B dörtün hayır bu, bu iki. Şimdi neden gitmiyor bilmiyorum. Tamam. Bunu bakın. İkisi bir yere vurdu. Şimdi bu bir dört. Gidiyorum. Herkes mesela şeklinde. Bu bu şeklinde. Yani benim, benim kıyafetim, eğer kendimin eve gideyim kendimin kıyafetimi gösteriyor. beş. Bir beş. <clears throat> Şimdi bunu veriyorum.
Vay be diyor. Aman tanrım. Ha, okumadım. Tamam. Şimdi hep birleri veriyorum. Ee, B mi bu? A. Bu A. Daha B var mı? B üç. Evet var. Ve bitti. Bunlar ne düştü ya? Bir üç daha şey var mı? Hayır. İyi iş çıkardın. Ha. Bana dedi iyi iş çıkardın. Şimdi bir tane bir altı var. Ben göstereyim. Yani kendimin evi sanıyorum. Hayır, kendim değil. Bu kimin evi? Bye. Güle güle. Görüşürüz. Şimdi benim evim bilmiyorum nerede. Buralara olması lazım. Evet, B beştir benim evim. B beş. Ee, şimdi. Aa, hayır. Benim evim ay. Benim evim B bir. Ee, bu ne diyor? Vay be. Ha? <laughs> Güzeldi. Çok güzeldi. Sevdim. Çok sevdim. Şimdi burada geleceğim. Ding ding. Ve pizza vereceğiz. Şimdi biz olacağız çünkü çok pizza verdik onların için. Vay be. Ah. Ne oldu? What? <laughs> Ne dedi ya? Hepsi bir yere gitmek istiyor mu? Ay, abi vurma ya, vurma. Ben pizzacıyım. Vurma. İyi oldu. Şimdi diyor hepsini A. Bir A'ya vereceğiz. Bir up up <laughs> up. Tamam. Şimdi ondan sonra e, sanırım bu gitmiyor. Bir defa daha alıyoruz. Böyle ses veriyor. Bir sesin şeyinde e, oldu. Öyle. Tamam. Bir daha oyun yapacağız. Yani bir daha adam olacağız. Sanırım güzel olsun. Müdür mü? Hayır. İstemiyorum. Bu ne? Şimdi buradan geliyoruz.
Bu fare mi? Bu fare, köpek normal. Köpek öyle. Hayır, olmaz. Tamam. Ne diyor? Ee, pizza istiyor. Bunu istiyor. Bunu istiyor. Bunu istiyor. Bunu istiyor. Şimdi burada koymamız lazım değil. Ha, hayır. Bir tane, evet. Tamam, bitti. Gördüğünüz gibi sen bunu vurursan böyle olur. Ver, ver, ver. Ha. Neden? Sipariş vermediler. Bunu, bunu ve bunu diyor. Şimdi koymam koymam lazım. Kapıyı kapatmam lazım. Dışarı ne yapıyorlar? Veriyorlar. Şimdi iki tane sipariş daha istiyorlar. Böyle, böyle. Böyle, böyle ve böyle ve böyle. Aa, tamam. Bunu size göstereceğim. Aa, bu neydi? Ah, margarita istiyorlar. Lazım. Koymamız lazım. Bu sipariş burada gitmek istiyor. Ben bunu hayır, yok, yok, hayır, yok. Tamam. Margarita hazırladı. Gördüğünüz gibi bu acıyor. Acı, acı, acı. Acı. Yani şimdi diyor ben bunu burada koyayım mı? Hah, gördün değil. Şimdi nerede gitti? Aa, burada koy, burada koy. Ya bu ateşliyor. Sen diyorsun orada koy. Yok, ben burada koymak istiyorum. Tamam. Dostlar bu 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 aha gitmiyor. Tamam, istemiyor. Şimdi bu margarita ne yapıyorsun ya sen? Bunu koymamız lazım. Ya bitti ya. Bit bit. Tamam. Bunu Vermemiz lazım. Tamam. Oh, bu hazırladı. Uf. Kenara gel. Hadi ya. Bunu açalım. Aç. Vay. Bu ne? Güzeldir. Tut. Bu ne? Dostlar. Biliyor musunuz bu ne? Tamam. İptal et. Şimdi gitmemiz lazım. Git. Off yap. Tamam. Bunu bırak bu. Sen şimdi çocuk çocuk hayır. Böyle. Evet. Kimse sipariş almıyor mu? Hayır, almıyor. Ve dostlar, bu da e, bugün <clears throat> bu Roblox'ta bu oyundu ve pizza. Merhaba. Bir saniye lütfen. Aa, margarita istiyor. Tamam. Dostlar, buradaydı. Gördüğünüz ve like atın, subscribe. Güle güle ve aklınıza gitmesin. Bye bye.